Evet, bugün yine Türkiye gündeminden bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Felaket derecede hastayım. Şu an gözlerim yanıyor, burnum akıyor. Sesimdeki değişimden bahsetmiyorum bile. Muhtemelen hepiniz fark etmişsinizdir. O yüzden biraz enerji anlamında düşük gözükebilirim. Sesimdeki çatallaşmalar sizi rahatsız edebilir. Şimdiden özür diliyorum. Bugün bu videoda çok ama çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında uzunca bir süredir konuşmayı düşündüğüm fakat bir türlü fırsat bulamadığım bir konu bu. Geçmiş dönemlerde çektiğim bazı içeriklerde irili ufaklı bu konuya girmeye çalıştık. İrili ufaklı bir şeyleri eleştirmeye, insanların gözüne sokmaya çalıştık. Ama hiç bu videoda yapacağım kadar da net konuşma fırsatımız olmamıştı. Zaten birçoğunuz başlıktan ve video fotoğrafından anlamışsınızdır. Kumar bağımlılığından bahsediyorum. Ülkemizde basına dün çok acı bir haber düştü ve beden eğitimi öğretmeni olan Şafak Çelik adının karıştığı olayla milyonlarca insanı üzdü. Peki Şafak Çelik'e ne olmuştu veya Şafak Çelik yalnız mıydı? Belki de gün içerisinde yüzlerce, binlerce insan Şafak Çelik'in durumuna düşüyor ama bunların her biri Şafak Çelik olayı gibi karşımıza gelmiyor. Büyük tabloya baktığımız zaman ortada çok büyük bir tehlike var ve bu tehlike her geçen gün başka insanları yutmaya devam ediyor. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu kumar olayını bir beraber konuşalım. Bu hayatta bazı bağımlılıklar vardır. Sessizdir, bağırmaz, kokmaz, kendini belli etmez. Ama işte insan hayatını da içten içe kemirmeye devam eder. Bugün konuşacağımız şey de tam olarak böyle bir bağımlılık. Ne alkol gibi bardakta gözüküyor ne de bir madde gibi elde tutuluyor. Hiç böyle bir şey değil ama öyle bir şey ki bankada para biter, yaşadığınız evde en güvenli olmanız gereken yerde hiçbir huzur kalmaz. Ki hayat bu, bunlar da çok önemli değil. Para gitsin, ev gitsin, huzur gitsin, her şeyden daha önemlisi. Öyle bir şey ki bu bağımlılık insanda aynaya bakacak yüz bırakmaz. Dinliyoruz, konuşuyoruz, anlatıyor insanlar. Diyoruz ki hani bu bataklığa nasıl düştünüz? Hepsinin ortak söylediği bir şey var. Kumar bağımlılığı şöyle başlar diyor hepsi. Ya ne olacak kardeşim, sanki herkes zaten oynuyor. Bir kere de ben şansımı deneyeyim. İddia kuponu, yasa dışı siteler, envai çeşit türü var artık günümüzde bunun. Artık insanlar bir anda büyük paralar kazanmak umuduyla çok kolay bir şekilde bu sistemlerin içine çekiliyorlar. Hele bir de ilk oynadıklarında kazanırlarsa sistem seni adeta ödüllendirmiş oluyor ve beyninde dopamin patlıyor. Ve zaten bütün mevzu da burayla alakalı. Tam olarak o an. İnsan evladı asıl tuzağa düştüğü anı o an yaşıyor fakat dopamin patlamasından bunu anlamıyor. Çünkü insan beyni aslında çok saygı duyulan, çok çeşitli çalışan ve gerçekten inanılmaz bir mekanizma iken kusurlar konusunda da çok belli bariz bir sistemdir. İnsan beyni o dopaminin patladığı anda direkt olarak vücuda şunu söylüyor. Oynadım, kazandım, demek ki ben şanslıyım ya da demek ki ben biliyorum. yüz insandan doksanı o an şunu fark edemezler. Senin hiçbir şey bildiğin yok, sadece O anı şansa tutturdun. İşin beyin kısmıyla biraz fazla ilgilendiğim için burayı biraz daha açmak istiyorum. Kumarın insan beyni üzerindeki etkisi aslında çok bariz. Kumarın en tehlikeli yaptığı şey şu: insan beynindeki ödül mekanizmasını bozuyor. Normal şartlarda bu tarz konularda mutluluk emekle, başarıyla ve gerçek tatminle gelirken kumar oynamak insan beynine şunu aşılıyor. Yorulmadan, çalışmadan, kafa patlatmadan, hiçbir şey yapmadan da kazanabilirsin. Bu insan psikolojisi için adeta bir zehirdir. Çünkü o saatten sonra bu duygu bir kere aşılandıktan sonra çoğu kimse fark etmez ama aslında artık olay para değildir. Para kazanç değil, heyecan aranıyordur. Kazanmak değil, oynamak amaç olmuştur artık. Tüm bunlardan yola çıkarak da aslında en baba kumarbazlar bile farkında değillerdir. Fakat artık kumarda kazanmak değil, kaybetmek bile bağımlılığı besler hale gelmiştir. O saatten sonra da işte çok alışık olunan cümleler duyulmaya başlanır. Son bir el daha, bak bir el daha oynayayım çıkacağım. Göreceksin bu sefer olacak. Ah be, kıl payı kaçtı. Neyse dediğim gibi bir kez daha oynayayım, bak şunu da bir oynayayım, bitecek ya, tamam çıkacağım. Ama o eller hiçbir zaman son el falan değildir. Sadece bataklığa girmiş o insanın daha da dibe çekilişidir. Kumar bağımlılığı ilk olarak insanların tabii ki cüzdanına saldırır. Sonra kredi kartları devreye girer, sonra borçlar ortaya çıkar, sonra tefecilerle tanışmaya başlanılır. En son olarak da aile. Aile bağlarını direkt olarak yok etmeye başlar. Sana yalan söyletir, onlara ihanet ettirir, onlardan hırsızlık yapmanı sağlatır. Belki kulağa şu anda garip geliyor ama bunların hepsi çok basit durumlar olmaya başlar. Dolaylı olarak da uzunca bir süre bu bataklığın içinde kalan insanlar önce parasını, sonra güvenini, sonra itibarını, son olarak da kendisini kaybeder. Zaten aslında bir noktadan itibaren o insanlar kumar oynamıyordur da kumar o insanları oynatıyordur. Aile kısmına biraz detaylı girmek istiyorum çünkü işin en çok can acıtan kısımlarından biri bence o. Bakın ülkemizde ve dünyada ne örnekler var. Videolarını izliyoruz, belgesellerini izliyoruz. Hepsinde benzer cümleler duyuyoruz. otuz yıllık eşime yalan söyledim, on yıllık eşime yalan söyledim, kızıma yalan söyledim, anama yalan söyledim, babama yalan söyledim. Hep yalanla başlayan cümleler var işin içinde. Ve yine aynı şekilde hepsinin içinde ortak bir cümle daha var. Hepsinde bir noktadan sonra yalanın sıradanlaştığını görüyoruz. Çünkü hepsinde <laughs> insanlar aynı yalanı söylemeye başlıyorlar. Söz bir daha olmayacak. Ama olur. Niye olur biliyor musunuz? Çünkü bağımlılıklar söz dinlemezler. İnsan bedeni bazı konularda kontrol edilemez hale gelir. Bugün kumardan bahsediyoruz ama kumar dışında da zaten pek çok bağımlılık tam olarak böyle işliyor. Bu arada aranızdan birçok insan şu an şunu diyebilirler. Ya Burak, kumar dediğin şey dünyada kaç yüzyıldır var. Bugünlerde niye bu kadar çok konuşuluyor bu mevzu? Bak sen bile mesela sallıyorum on yıllık içerik üreticisisin ama bugün ilk defa bu konuyu konuşuyorsun. Ne oldu da bu son zamanlarda bu konu bu kadar konuşulur hale geldi? Cevabı çok basit, çünkü oynaması kolaylaştı. Hayatımıza online kumar diye bir şey girdi ki bu online kumar denen şey kumarın en tehlikeli formu olmuş durumda dünyada. Zira eskiden kumar oynamak için bir yere gitmek gerekirdi. Şimdi ise istediğimiz anda elimizde, cebimizde, yatağımızda, iş yerimizde, evimizin içindeki her yerde istediğimiz takdirde yirmi dört saat açık kumarhaneler var artık. Sınır yok, seni izleyen biri yok, dur diyen yok. Bir de üstüne o kadar profesyonel bir şekilde dizayn edilmiş ki o sistemler. Dedim ya seni izleyen yok, dur diyen yok diye. Var aslında başında biri, yanlış söyledim, özür dilerim. Kaybettiğin her anda, dibe battığın her anda kendini gösteriyor ve sana şunu söylüyor. Al bakalım şu bedava bonusu, sen bir devam et. Al bak kardeşim, al, son şans bu sana, bak ben veriyorum, al son şansın bu. Ya da mesela binlerce liranı on saniyede mi erittin sistemde? Sana diyor ki git bakayım sen bizim müşteri temsilcisine bir kayıp bonusu verelim sana biz. Arkadaşlar bu detayları ben anlattıkça fark etmiyor musunuz? Bu aslında bir oyun falan değil. Bu çok net şekilde planlı bir sömürü. Öte yandan bu videoyu izleyen insanlar arasında kendi oynayan, çevresindeki birileri oynayan illa insanlar olacaktır. O yüzden işin şu kısmına da girmek istiyorum. Bir insanın bağımlı olduğunu gösteren şeyler nelerdir? Eğer bir kişi kaybettiği parayı gizliyorsa, sürekli ama sürekli geri alacağım mottosuyla takılıyorsa, kumar oynamadığında ya da oynayamadığında huzursuzluk hissediyorsa ya da hepsini geçtim, bence çağımızın en büyük problemi borçlarını kumarla kapatmaya çalışıyorsa, bu o insan için kesinlikle hobi falan değildir. Düpedüz o insan artık bağımlı olmuştur. Yani bunları yapan biriyseniz ve ben işte hobisini oynuyorum ya falan diyorsanız geçin abi bu yalanları. Bu sizin için bir hobi falan değil. Bunun hobisi olmaz. Bu düpedüz bir bağımlılık. Hadi diyelim tüm bunları yaşadınız ve bana şunu soruyorsunuz. Peki çıkış var mı Burak? Bu cevaptan çoğu zaman bağımlıların birçoğu kaçarlar ama evet, çıkış var. Arkadaşlar kumar bağımlılığı pek tabii tedavi edilebilir. Ama her bağımlılıkta olduğu gibi ilk şart şudur. Ben bağımlıyım diyebilmek. Eğer ben bağımlıyım diyebiliyorsanız sizi bundan kurtarabilirler. Profesyonel destek, aile desteği, dijital engeller ve yine aynı şekilde para kontrolünün devri. Bunlar sizi bu bağımlılıktan kurtarma yolundaki önemli aşamalardır. Ama bunlar olmadan olmaz, zira bundan kurtulma yolculuğunda ben iradeliyim demek yetmez. Çünkü kabul edilmesi gereken bir gerçek vardır ki bağımlılık iradeyi bayıltır. Cümlelerimi sonlandırmadan önce girmek istediğim bir nokta daha var. Kumar reklamı yapan fenomenler, kumar reklamı yapan insanlar. Yıllarca sizi eleştirdik, sizin hakkınızda konuştuk. Çıktınız cevap yayınları yaptınız, çıktınız cevap videoları çektiniz ve dediniz ki ne olmuş ya, bu dünyada zaten serbest. Ülkemizde yasak diye mi bu kadar kızıyorsunuz? Biz kötü bir şey yapmıyoruz ya, ülkemizde kazanamadığımız paranın on mislini veriyorlar bize. Gittiler bu adamların yaşadıkları hayatların videosunu falan çektiler. Bak bu adam burada böyle bir hayat yaşıyor falan diye insanların gözünün önüne soktular. Şimdi o reklam yapan insanlar, videonun bundan sonraki kısmında size bir video izleteceğim. Bu videodaki kardeşimizi dün toprağa verdiler. Ve bu videodaki kardeşimiz bunu kendi yaptı. Kendi kararıydı toprağa girmek. Birazdan izleyeceğiniz videodaki vebalin altındasınız. O vebalin altından kalkamayacaksınız. Sadece o da değil bu arada. Bunun gibi binlercesi, milyonlarcası yaşandı. Bu videoyu izleyin, sonra gidin zengin hayatlarınızı yaşamaya devam edin. Gelin bakalım şu videoyu bir beraber izleyelim.
otuz yedi yaşındayım. İsmim Şafak, soy ismim Çelik. Beden eğitimi öğretmeniyim. Antrenörlük yapıyorum. Bir süredir eee, çalışmıyorum. Kendi eee, psikolojik sıkıntılarımdan dolayı. Yani şöyle, ailemin her şeyini çaldım. Kumar yüzünden. Ailemin her şeyini çaldım. Belki dört, belki beş tane evini yedim. Bir sürü nakit para yedim. Ve en son eee, ailem benim için şehir değiştirdi. Memleketimize geri geldik. Çankırı, Ilgaz'a. Yani uyuşturucudan kurtuldum ama bu kumardan kurtulamadım. Burada bir evimiz vardı oturduğumuz. Geçen sene almıştık. Onu sattık. Ve onun parası şu an e, annemin hesabında diye biliniyor. Ve ben o hesaptaki bütün parayı yedim. on gün içinde yedim. Ve nasıl yedim, nasıl oldu, nasıl bitti o para? Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Yani sanki e, ben değildim yani, başka birisiydi. Yani hayatlarını nasıl idra- idam ettirecekler onları onu bilmiyorum ve o yüzden bu videoyu çekiyorum. Beni sevenler, sevdiklerim, eşimiz, dostumuz veya ne bileyim işte yardımsever iş insanları, reisimiz Sedat Peker. Belki bir umut yardımcı olursa onlara, ne bileyim borçlarının bir kısmını kapatırlarsa veya oturacak iki göz bir ev alabilirlerse çok mutlu olurum gerçekten. İstemezdim ama hayatınızın son anlarında size yardımcı olmayı, size yardım etmeyi çok isterdim. Ama böyle bir şey yaptım. Bir hataydı benim için. Çok büyük bir hata var. Yani geri dönüşü olmayan bir hata. Şimdi ben sizin yüzünüze nasıl bakarım bilmiyorum. Yani öyle o para bulunsa bile ben sizin yüzünüze bakamam yani. O yüzden sizden çok özür dilerim. Beni affedin. Hakkınızı da helal edin. Allah'a emanet olun.
Evet, hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü bu video zaten sözün bittiği yerdir. Allah rahmet eylesin, Allah geride kalan acılı ailesine sabır ve bolca kolaylık versin. Sizin de konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi çok fazla merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.